Merhaba arkadaşlar. F iki x eksi bir eşittir üç x artı iki ise fx nedir? Yapmamız gereken bunun tersini alıp götürüp karşıda x gördüğüm yere yazacağız arkadaşlar. X gördüğün yere yaz. Dolayısıyla bunun tersi x artı bir bölü üçtür. Aradaki işareti değiştirip x'in katsayısını paydaya yazıyoruz. Tersimiz bu. Bunu götürüp karşıda yazacağız. Dolayısıyla fx eşittir üç çarpı x artı bir bölü iki artı ikidir. üçü dağıtırsam üç x artı üç bölü iki. Bunu üç bölü bir gibi düşünüp dağıtıyoruz. Artı iki. Bunun paydasını eşitlersem iki ile fx eşittir üç x artı iki çarpı iki dört. üç de burada var. Artı yedi bölü iki olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.